Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte güzel yeni bir seriye başlıyoruz. Okuduk. Şimdi ben bir harita oynuyorum. Bu haritanın indirme linkini ben size mutlaka veririm zaten, oradan indirirsiniz eğer oynamak isterseniz. Ben oynuyorum. Şunları alalım. İhtiyacımız olur mutlaka. Bunu da aldım, bir şey yok. Şuralara bazen mutlaka aynen bakmamız gerekiyor. Buraları boş geçemeyiz. Burada melon cutter diyor. Yani karpuz kesebiliyoruz. Bu ne? Burası gidiyor mu bir yere? Buralar bir yere gidiyor mu? Burada bir şey yok. Tamam, şimdi düzenli olarak bir bakmamız gerekiyor bizim her yere özellikle öncelikle. Önce bir... Ha, burası bizim gel. Ha, iki tane var. Burada. Biri burada olmak üzere, biri de orada olmak üzere iki tane. Tamam, biz buradan aşağı ineceğiz. Gidecek başka alanımız yok. Heh, burayı keseceğiz şimdi. Tamam, şimdi bunu böyle şuraya koyalım. Şunu şöyle koyalım. Yine ne olur ne olmaz, yine kesmemiz falan gerekirse diye. Aa, açamadım, dur. İşte PlayStation'da olsa daha kolaydı da. Bu arada biraz sohbet edelim.
Hem sohbet videosu olacak hem şey olacak. Bununla mı açıyorum? Neyle mi açacağım bunu? Bunu da mı koyacağım? Nasıl açacağım? Kaldım burada. Bu K diyorsun. Buraya mı atacağım bunu? Yatayım bakayım. Açılacak mı? Yo. Ya açılmıyor. Ben bunu buraya mı atacağım? Yo, açılmıyor. Niye? Ne yapacağım ki burada? Bunları mı kıracağım? Ha, bunları kırmam gerekiyorsa tamam ama bilmiyorum. Yani bana bunları kır demedi de. O aralarında da var da şimdi şey yapamadım pek. Kaldım burada Mansur. Şunlardan birine mi koyacağım ki? Yo. Zaten buradan almıştık bu anahtarı. Yok. Tamam, bir duruma göre bir tane bir şey geldi aklıma. Bakalım öyle mi olacak? Böyle olunca açılmıyormuş. Tamam. Bunu öğrenmiş olduk. Böyle olunca açılmıyor. Bunu anlamış olduk. Bundan bir şey çıkmıyor. Onu şimdi anladık. Peki bundan bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Anahtar diyorsun. Anahtar diyor. Tamam. Niye açılmıyor? Oradaki tuşa mı ulaşsak? Diyeceğim de çıkamıyorum ki buradan. Kaldım burada. Nasıl yapacağım? Buradan çıkılmıyor. Allah Allah. Buna bunu ne yaptırıyor ki ya? Anlamadım. Ha. Çok şükür ya deseydin ya. Neyse tamam. Şimdi şuna bakalım. Şu sandığa. Flighting. Flighting ne ya? Flight. Şey, estimated flight time 34, 35 hours. 0 and 5 hours. Take off and fly over Rusada. 5 32 hours. Fly over Ocean and Cat Islands. 32, 32 and 35 hours. Fly over mainland. Biz mainland'de mi geldik şimdi? 35 saat diyor. İyi, hadi gidelim buradan. <laughs> Ya çok güzel yapmışlar haritayı herhalde. Ben bunu oynamadım hiç. Bayağı bir zaman indirdim de. Hiç oynamadım ya. Bunları alabiliyor muyum? Var mı elimde bir fırsat alabilme gibi? Alamıyorum değil mi? Neyse tamam. Sorun yok. Şimdi burayı açamıyorum. Emergency yani acil olan yer de. Burası hepsi emergency only diyor da. Muhtemelen bir şey bulacağız, atlayacağız paraşüt gibi. Çünkü havadayız toplamda. Ya şu anda havadayız. Ne bulacağım ben burada? Ama buradan bir şey bulamıyorum. Yok. Tamam, ben biraz daha araştırayım en iyisi. Burada bulabileceğim bir şey de yok benim. Burada ne istiyor benden ki tam olarak? Announcement. Welcome passengers to Slurp Airlines Flight C-47. Today's flight is estimated to take approximately 35 hours. We took off in Rusada and will be landing on the Birch mainland. Feel free to walk around while we are not in turbulence. We will be flying over the gorgeous Cat Islands and encourage passengers to see the beautiful sights. In fact, we will allow passengers to come into the cockpit to get a better view. Once done exploring, sit back in seat. Biz nerede oturuyorduk lan? Şurada mı oturuyorduk? Ya şurada oturuyorduk herhalde. Ha. Biz bayağı bir zaman mı geçireceğiz şimdi? Ne diyor? Tekrar okuyorum. Dear passengers, may I please have your attention? Slurp Airlines Flight C-47 is expecting turbulence and ask all passengers to sit down immediately. We're going down bilmem bilmem bir şey diyor. Kaldık burada. Ne yapacağız lan? Kaldım. Ne kıracağım ben burada, bir şey kıramam ki. Dur bakayım, melon mu bu yoksa?
Ne kıracağım ben burada ya? Bir şey yok ki burada. Ne diyor? Bir şey demiyor. Acaba şey mi yapmamız mı lazım bizim? Ama burada bence bir hata var ya. İmkansız hem de. Bunu kıramıyorum ben. Bunu kıramıyorum. Bunda bir sorun var. Ya altında command block var ama nasıl, ne kıracağım bilmiyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neredeyim falan gibi bir şey söyledik. Şimdi biz kedi adasındaymışız. Burası kedi adasıymış. Ama harita işte böyle donuyor. Niye donuyor ben de bilmiyorum. Görüyorsunuz. İşte ben de bilmiyorum niye donuyor. Burada bir şey varsa bir bakalım da işte bir donmasa. Five Nights at Freddy's'i bile çekerken bu kadar zorlanmıyordum. O derece söyleyeyim size. Ya şimdi Five Nights at Freddy's'te 19 tane mod var. 19 tane mod olduğu için inmiyor. Ya 19 mod olduğu için biraz kasıyor. 80. bölüme kadar falan çıkacağız büyük ihtimalle onda. 5 Mayıs'ta sezon finali vereceğiz. Eylül'ün ikinci haftası gibi falan ikinci sezona başlarız diye tahmin ediyorum. Five Nights at Freddy's için söylüyorum bunu. Yani onun devamlılığı var. İşte o çok kasıyor ama sezon finalinden sonra muhtemelen modları biraz azaltacağım. 19'dan belki 5'e indiririm. Bilmiyorum. Ne kadar az mod o kadar daha iyi oluyor. Şimdi Whisper to you. Ok, so the plane is completely, işte bazı şeyleri okuyamadığımdan dolayı telaffuz bir şekilde. Şeylemiyorum işte, telaffuzunu bilmediğim için birçoğunu. Destroyed. Maybe there could be someone in that temple that could help. Ha, şimdi biz temple'a gideceğiz. Şeye yani. Temple şey tapınak ya. İşte uzun bir İngilizce tekrarı yapmayınca böyle kalıyorsunuz. Şu aralar hiç yapamıyorum. Çok doluyum şu aralar. Tapınak. Yani şimdi tapınağa gidip yardım isteyeceğiz. Ama bakalım başımıza neler gelecek. Port diyor ha. Bir şuralara bir gidip ya, donmasan ya. Sürekli donuyor. Aa, bir buralara bakalım. Buradan bir şeyler varsa alalım. Bir şey çıkmadı. Yazı çıkmıyor.
Where do you want to go? Nereye gitmek istersin diyor. Şimdi biz buradan nereye gideceğiz ki? Ama tapınak diyor. Oraya baktığımızda tapınak diyor. Ben önce ben island island gezeceğim mi? Yani ada ada gezecek miyim? Tamam bir bakalım önce de gideceğimiz yere. Fishing hut. Ha. Fishing hut şey ya. Balıkçı kulübesi miydi Fishing hut? Öyle bir şey hatırlıyorum ama yanlışsa bilmiyorum. Balıkçı kulübesiymiş aynen. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bilmiyordum. Türkçesini bilmiyordum. Attım tuttu. Şimdi bunu görünce yani kulübe olduğunu dedim ki acaba balıkçı kulübesi mi? Balıkçı kulübesi falan zannettim. Aynen Fishing Hut balıkçı kulübesiymiş. Bakalım. Niye donuyorsun ya? Heh. You need help with your plane. Well, I have a steering wheel you can use it, but it will cost 5 pieces of cloth. You can use my fishing rod in the chest and once you have it, hit me with it. Aman işte karışık. <laughs> Şimdi buradan 5 tane topluyormuşuz. Şey toplayacağız. Buna balık toplayacakmışız. Bunu sandığına koyacakmışız. Emredersin. Neyse. Dur. Bir tane buna 5 tane balık toplayalım. Geliyor. Bunu isteyen mi oldu senden şimdi? Allah Allah. Dalga geçiyorsun ya. Balon balığı isteyen oldu mu senden? Puffer fish. Puffer fish de balık, balon balığı demek. Kardeşim hadi da yani. Senin bekleyeceğiz 3 saat. Hah, bir tane aldık. Yok. Aha, şeyden alamadık ama. Başka bir balık türünden alacağız. Bizde zaten 8 tane vardı. Şimdi 9 oldu. Bize başka bir balık türü lazım. Heh, geliyor mu? Hadi gel bakalım. O yani.
İşte buradan balık tutup koyacağız da. Çok kasıyor olabilir. Minik de kasıyor olabilir. Hafif de kasıyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın şimdiden diyeyim. Balon balığı isteyen oldu mu senden güzel kardeşim? Allah Allah. Bu da bana balon balığı veriyor ya. Tövbe yarabbim ya. Bu bana hep bu balıklardan veriyor ya. <laughs> Giderken aldım pardon. Tekrar atacağım. Bu arada kış macerasına devam edeceğiz. Onu söyleyeyim. Kış macerası 2 sene önceki bir serimdi benim. Onu devam edeceğim. Onu bir 3 sezon yapmayı düşünüyorum. 3 sezon yetiyor. 3 sezon, hatta belki 4 yaparım. 4 olsun bizim olsun. Ben serilerimi uzun yapmayı seviyorum ya. Ama harici o kadar uzun değil. Harici bu sezon final yapıyor. Dediğim gibi yılbaşı programında zaten konuşacağız bütün detayları da. Üsküdar sezon finali yapacak işte bu Haziran ayında. Önümüzdeki Haziran ayının sonlarına doğru. Yani şu an tam olarak tarihi verirsem izlemezsiniz zaten. Ama yani sezon finali bölüm hakkında şunu söyleyebilirim. Aşırı ağır psikolojik bir bölüm olacak. Yani böyle seyircide ya da biz oynadığımızda muhtemelen o sahne, yani o bölüme geldiğimizde, o sezon finali bölümüne geldiğimizde bizde bile izler bırakabilir, yani derin izler yani. Öyle aşırı ağır psikolojik bir bölüm olacak. Sezon finali olduğu için o da. Balon balığı ne? Ya şundan koyacağım ya. Sen de var ya, gerçekten insanı çıldırtırsın. 5 tane mi istiyordun? Al sana koyayım 5 tane. 1, 2, 3. Lan 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir eksik fazla koymuşum. 2, 3, 4, 5. Al sana 5 tane. Aldın mı şimdi? 5 dilim diyordun. Neyden istiyorsun sen yine ya? Ha, bundan mı istiyorsun? Arkadaşım sen çok şey istiyorsun ama. Ben sana nereden bulayım onu? Sen şimdi şundan mı istiyorsun? Çok şey istiyorsun güzel kardeşim. Yani her istediğimiz olsaydı. Neyse dur bakalım, inşallah o gelir o. Bu ne lan? Bon diyor. Kemik. Dursun bari, bir işimize işe falan yarar, dursun. Ne olur ne olmaz.
Bu arada İngilizce serisine başladım. Onu da söylemiş olayım. İngilizce öğreniyorum diye seriyi yapacağım. Yaptım. İşte C2 seviyesine kadar geldiğimizde o C2 seviyesine geleceğiz. O C2 seviyesinden sonra ben bir tane final videosu olarak İngilizce bir kompozisyon yazacağım. O şekilde belki bitirebiliriz seriyi. Sonra İngilizce öğreniyorumdan sonra belki öğreneceğimiz bir sonraki dile geçeriz. Onu da hep birlikte öğrenmiş olacağız. Ben İngilizce dışında bilmiyorum çünkü başka bir dil. Öyle altyapım var telaffuz olarak, yani öyle yani o dili rahatlıkla konuşabilirim ama yani öyle yazı şeyini görünce, yani kelimesini görünce güzel, o dili güzelce yani o telaffuzlu bir şekilde onu okuyabilirim ama yani konuşur musun diye sorarsanız hayır. Yani o derecede bir şeyim yok yani benim. Yani tabii ki öğreneceğim dillerin hepsinin videosunu çekeceğim. O ayrı bir konu da. Arkadaşım senin istediğin şey çıkmıyor benim ama karşıma. Allah Allah. Hizmetçi mi arıyorsun sen be? Yok işte senin o çok şey istiyor benden. Ben bir tane bulayım sana. <laughs> Paslayayım. Bak size burada belki çıkar diye hayalini kurduk ya. Oo, sen çok şey istiyorsun kardeşim. Dur neyse. Şunu şuraya koyayım, ben o tapınağa gideceğim. Temple gideceğim, sonra sana uğrarım. Bu da bana yani ne Allah aşkına 5 tane bulacaksın falan diyor. E nereden bulacağım ben onu sana? Çok şey istiyorsun çok. Go to the temple yapıyoruz da şu kasmasa bir. Modlu da değil yani. Modlu da oynamıyorum hiç. Modsuz gayet de. Gayet de modsuz oynuyorum. Ne istiyorsun? You need a plane parts? Well, I do have super amazing GPS that you can use to get it. I need you to get me a stack of my favorite snack. Kelp, once you have it, just throw me also you can use this keep shears to harvest it. Ne istiyorsun ki sen şimdi benden? Bu ne? Uçağın nesini? Bu kelp plant ne oluyor ya? Bilmiyorum. Bir bilmediğimiz kelime daha hep birlikte öğreniyoruz. Hazır mısınız? Buradan hemen bakacağım kelp plant neymiş. Ya uçağın bir parçasını istiyor benden. Onu anladım da işte o kelp plant ne acaba? İşte şunu bilmiyorum. Kelp ne tam olarak? Yosun.
Ha, yosun ve yosun bitkisi istiyormuş benden. Başka isteğin. Nereden bulacağım lan ben sana yosun şeyini? Dur neyse çıkar. Uçaklarda falan vardır umarım. Bak ha. Plane parts dedi ama bana orada. Yanlış mıyım? Soru sormuş plane parts diye. Uçak parçalarında vardı muhtemelen diyor, yosunu bulaşmış. Diyor ama bilmiyorum, bakalım. Bence ya bulunur da ben sana nereden yosun buldum ki şimdi? Gerçi yani yosun bitkisi ve yosun diyor bana. İlla suya mı sokacağım beni bunun için? Burada yok. Uçak parçası aldıraydın ya. Niye yosun şey yapıyorsun ki? Yosun aldırıyorsun bana. Beni suya mı sokacaksın illa ya? Of. Çok daraltıyorsunuz beni. Neyse. Ay bak şunlardan bir tane alayım. Bu yosun değil muhtemelen de. Değil zaten de işte. Zaten bu uçağın tepesi de uçağın tepesinde yosun da yok. İnsan bir suya girer yani. Neyse. Ama şimdi bir suya sokacak. Orada yosun var ya. Orada yosun var ya, ondan sokuyor beni buraya. Öyle kesin artık be. Bana bir de yosun bitkisini aldıracak. Lan boğuluyorum. Çık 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 çık. Oh. Öyle kesin artık ya. Heh, neyse tam bayağı çıkardık zaten. Bu yosun ne bu tam olarak? Dur bir çıkayım tamamen de ona göre bakacağım. Onunla 5 tane şeyini ben bulamadım da şimdi. Şimdi bu ne? Kelp. Ben bunlardan yosun parçası mı yapacağım? Hiç bilmiyorum. Hiç yapmadım ki. Survival hayatımda oynamadım. Bu yosun parçası neyle yapılıyor ben bilmiyorum ki. Gitti hepsi. Bir tane kaldı bende. Allah Allah. Şimdi benden ne istiyor tam olarak bu yine? Tamam, kelp plant. Yani yosun bitkisi istiyor benden. Yani bir yosun bir de yosun bitkisi. Nereden bulacağım ben sana onu ki? Bak bana bir tane yosun geldi. Ben o yosun bitkisini nasıl yapacağım? Bilmiyorum ki nasıl yapıldığını. Suya da giremem ki şimdi. Lan biraz daha girsene dibine. Allah Allah, çıldırtıyorsun beni. Boğulacağım birazdan da. İyi bay bay. Çık lan. Boğulacağız şimdi. Ölüyorum. Ah, ölmeden önce çıktım. Şükür. Ya bunun için bir tane kafalık pompalık bulmamız lazım. Suda rahat rahat nefes alabilmemiz için önemli olan bir şey. Onu bir bulabilsek çok güzel olacak da işte bulamıyorum.
Bu Minecraft müziklerini de çok seviyorum. Ayrı bir Minecraft müziklerini çok seviyorum bu arada. Çok güzel müzikleri var. Şimdi bana ne yaptırabiliyorsun? Kemik tozu. Kemik tozuyla ben hiçbir şey yapamam şu anda mesela ona bakarsan. Ha, dur, ne o? Bunu neyle yapıyoruz? Peki ben şunu nereden bulacağım? Muhtemelen bundan istiyor. Bir tane kemik tozu yapmayı deneyelim. Bakalım şunlardan şunları ekebiliyor muyum acaba? Bir yere ekebiliyor muyum acaba bunları? Bir donmasan da keşke şimdi. Hı. Şimdi bunları böyle buraya dizince de olmuyor. Tabii bakayım bir bunu vermeyi deneyeyim. Kabul edecek mi acaba? Anamı ağlattım çünkü hep. Hani bunu yapana, bunu koyana kadar ben. Ya şunu bir deneyeyim. Belki yapar ya. Şimdi hani geniş crafting table olmuyor ya. Ondandır belki diyeceğim de. Bu neyle yapılıyor güzel kardeşim? Bana bunu bir söylesen önce. Tamam. Şöyle bir dizelim bakalım hepsini. Belki öyle. Acaba bunları pişirmemiz mi gerekiyor? Bence büyük ihtimalle pişireceğiz bunu. Yani yosun pişirilebilen bir şey diye biliyorum çünkü. Bilmiyorum ne kadar yanlışsa artık. Yani hiçbir fikrim yok. Yani yosun pişirilen bir şey. Ama yani neyle pişireceğim bunu? Mushroom soup var. Bana o zaman kömür gerekecek bunu pişirebilmek istiyorsam eğer. Ben nereden ne bulacağım ya? Ne saat kaç oldu? Dakika kaç oldu? 26 dakikadır konuşuyormuşuz arkadaşlar. Bayağı olmuş. Neyse arkadaşlar, sizinle buraya kadar gelmiş olalım. Yani ya yarın ya da öbürsü gün muhtemelen bunun yine devamını çekeceğim. Burada kalalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.